Ay geberdi. Çok iyiydi ya, çok iyiydi. Aferin sana iş.
Uzun zamandır bu kadar koşmamıştım.
Yalnız var ya, kadın neredeyse kabul edecekti.
Adam beni ikiye bölecekti.
Dayak yeseydin daha çok eğlenebilirdim.
Ha, öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman devam edelim.
Nasıl?
Adrenalin, güldük, eğlendik falan, devam.
Şimdi sen bir şey isteyeceksin.
Oyunun kuralı böyle.
Hemen.
Ne oldu, korktun mu?
Asla.
Sana bu oyun tehlikeli demiştim. Hazır mısın?
Emrindeyim.
İşte görmek istediğimiz Selin.
Wow. Güneş.
Sana katılabilir miyim yalnız adam?
Gel gel.
Sürpriz yapmak istedim.
Yine çok güzel görünüyorsun.
Sana en sevdiğim pastayı aldım. Bu da özel hediye. Sonra bakarsın.
Hı.
Seni böyle görmek mahvediyor beni. Çok büyük bir hata yaptım. Özür dilerim.
Yapmadım.
Yaptım. Ama şimdi bunu telafi edeceğim. Hep sen benim peşimden koştun. Şimdi sıra bende. İçim rahat etmeden de kocamın yanından ayrılmayacağım.
İçin rahat etsin. Bu senin. Her şey bunun içinde. Bütün geçmiş. Burada konuşurken duyduğun adamdan satın aldım. Artık o da karşımıza çıkmayacak.
Onu tutanın kim olduğunu öğrendin mi?
Öğrenmedim. Yani öğrenmek istemedim. Zorlamadım aslında senin için. Çünkü yani biliyorum duramazdım. Sana da söz verdim biliyorsun. Ama istersen bulurum yani ama kendi metodumla.
İstemiyorum. Bitsin artık.
Her şey bu zarfın içinde. Bir daha asla kimse görmeyecek.
Sen bile mi?
Ben bile. Sana ait.
İçinde ne olduğunu merak etmiyor musun?
Kaç defa söyledim ben bunu. Sen bana anlattıklarınsın. Ya da anlatacakların. Ben bunu böyle kabul ettim. Ben seni böyle seviyorum.
Söylemediğin, içinde tuttuğun bir şey varsa vardır bir sebebi. Ben asla zorlamam, sorgulamam.
Eziyorsun beni. Keşke bana kızsan, bağırsan, hesap sorsan. Bunlar ne böyle desen.
Yapamam. Sen de artık kendine işkence etme. Yak bu zarfı. Yak. Kurtul.
Ya ben anlatmak istiyorsam?
Annemler burada.
Ben babam yalnız sanıyordum. Annen bonus oldu.
Ne görev vereceksin?
Kafamda var bir şey.
Bak, ben senin hayatını full etkileyecek bir şey istemedim. Ona göre.
Tamam ya. Boş ver vallahi. Yapmayalım.
Ya hayır, vazgeçmek yok. Sonra dalga geçersin. Ne yapacağım?
O zaman dinle. Alt kamerada babamın gizli bir kasası var. İçinde araba koleksiyonunun anahtarları var. Şifresi 2001. Anahtarını istiyorum.
Ya beni görürse?
Yani görünmemeni tavsiye ederim çünkü babam hiç hoşlanmaz davetsiz misafirlerden. Becerebilecek misin?
Becereceğim. En heyecanlısı ne biliyor musun? Sana bir sonraki vereceğim ceza.
<laughs> Önce anahtarları göreyim, sonra hayal kurarsın.
5 dakika sonra görüşürüz Aliş.
Selin, dikkatli ol.
Konuşmayalım bence artık, gerek yok.
Ben bunu konuşmak istiyorum. Ben yıllarca bu yükü tek başıma taşıdım. Şimdi bunu seninle paylaşmak istiyorum.
Ben bunu duymaya hazır olmayabilirim.
Bu seninle ilgili bir mesele değil. Bu mesele benim meselem. Eğer bu hayatı beraber kurmaya karar verdiysek bunu seninle paylaşmak zorundayım. Bunu ben tek başıma taşıyamam. Çok yoruldum Haluk.
Gerçekten çok yoruldum.
Konuşma, duymak istemiyorum lütfen.
Of, yakalanıyordum. Ay çok heyecanlı.
Ağlama. Ağlama bak, dayanamam, ağlama. Ağlama bir tane. Ağlama, tamam mı?
Ben sana bunu anlatmak istiyorum. İçimde daha fazla tutamam. Biliyorum önce çok ağır gelecek ama bunu paylaşmazsam hayatıma devam edemeyeceğim ben daha fazla.
Çok kolay oldu. Şimdi yaktım seni Maviş.
İsmimi değiştirdiğimi öğrendiğinde bana en önemli soruyu sormadın. Neden?
Çünkü sen o adamdan kaçıyordun. Evlenmek ise evlendirmeye çalışıyorlardı seni. Çocuklar yani. Vardı, hamileydin. O yüzden söylemedim. Yetmez mi yani?
Yetmez. Bu zarfın içinde bunun cevabı var.
Atalım. Atalım, arkamızda kalsın lütfen.
Şimdi Zafer'in nerede kaldığını biliyorsun değil mi? Telefonu da hala sende var.
Evet. Her adımını biliyorum. Gidecek. Telefonu var.
Tamam. Şimdi telefonunu bana ver lütfen.
Neden?
Haluk ver.
Al.
Duyduğun şeyden sonra onu aramak isteyeceksin. Hesap sormak isteyeceksin.
Ama ben buna izin vermeyeceğim. Onun peşini bırakacaksın. Zafer bana tecavüz etti.
Ne oldu, hallettin mi? Ne oldu? Selin. Dur, ne oldu benim?
Bırak beni. Bırak, bırak beni. Bir şey olmadı, bırak.
Tamam sakin ol, dur.
Bırak.
Tamam dur, ne oldu anlat, söyle ne oldu?
Olmadı bir şey, beni eve götür.
Biri bir şey mi dedi?
Beni eve götür.
Tamam, tamam anlatma, anlatma. Ben duymak istemiyorum, anlatma.
Karakola gittim. Şikayet ettim.
Kes, anlatma, anlatma. İstemiyorum, duymak istemiyorum.
Haluk dinleyeceksin bunu. Dinleyeceksin. Bunu sana anlatmak zorundayım.
İstemiyorum, duymak istemiyorum.
Sonra aileler araya girdi. Biz sözlendik. Sonra ben kaçtım. Yapamadım, geri geldim. Sonra ben bu adamla yıllarca aynı evin içinde hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya çalıştım. Yaşadım. Yaşadığım şeyi yok sayarak yaşadım. Becerdim de.
Kes lütfen, anlatma yeter.
Bu zarfın içinde bunlar var.
Ver telefonu bana.
Hayır Haluk.
Şu telefonu bana ver.
Haluk hayır dedim.
Bana ver.
Haluk onu aramayacaksın.
Bunun bedeli var.
Haluk hayır.
Sana kimse bunu yapamaz. Telefonu bana ver.
O bunun bedelini ödedi. Çocukları kaybetti, beni kaybetti. Bitti onun hayatı yok artık.
Telefonu bana ver.
Haluk bu konuyu bir daha seninle konuşmayacağız. Burada bitti. Ben Zafer'in hayatımızdan sonsuza kadar çıkıp gitmesini istedim. Şu andan itibaren Zafer diye biri artık hayatımızda yok. Çıktı gitti. Anladın mı beni? Lütfen sana yalvarıyorum. Artık Zafer'den bahsetmek istemiyorum ben. Bu benim hikayem. Tamam mı? Lütfen bana artık bunları yaşatmayacağına söz ver.
O telefonu bana ver.
Al. Ara o zaman. Eğer beni sonsuza kadar kaybetmek istiyorsan al ara. Hadi ara. Ara.
Yapamam. Seni kaybedemem ben, yapamam. Yapamam.
Seni bunlarla yüzleşmek zorunda bıraktığım için çok üzgünüm. Ne olur benim daha fazla acı çekmeme izin verme. Ne olur.
Kimse sana acı çektiremez bundan sonra. İzin vermem. Vermeyeceğim.